Dur, heyecan yapmayın. Mehmet abiniz geldi.
Oy.
Teminkini mi göstereceksin?
Demek ki mi o?
Aynen.
Ee, Tosun.
Getir onu anlatalım. Gel gel. Gel onu anlatalım.
Maşallah. Gözüme bunu çarptı.
Şimdi birader o o zaten göze çarptı diye ayırdığım tek hayvanlardan bir tanesi.
Maşallah.
Bu hayvanda gözüne takılan tek kusuru bana göstersene. Hakem gözüyle.
Valla ilk bakışta genel olarak sırtı güzel. Genişliği yani.
Aynen.
Yan duruşta çok güzeldi. Göğsü falan güzel hayvandı. Kanat renkleri <clears throat> açık bu hayvanın. Şöyle gösterelim.
Bu hayvanda
Kanat direkt aralığı da çok güzel. Yani kalınlığı.
aynen. Bu hayvanda tek gözüme çarpan, ben bu hayvanı normalde ıskarta ayırdım. Sırf kanat renginin beyazlığından dolayı. Hem bu videoda arkadaşlara da bunu anlatmamız lazım. Şimdi sadece kanattan dolayı hayvanı çöpe atamayız. Benim gözlemim bu. Yanlışsam birader burada yanlışsın de. Çünkü vermiş olduğumuz bilgilerin doğru olması gerekiyor. Şimdi kanat kalınlıkları, kanat sayıları ve kanat dizilimleri bana göre çok iyi.
Aynen, çok iyi.
Hayvanın kuyruk desenleri, kuyruk çatısı, kuyruğunun iç tüyleri, kuyruğunun yan desenleri, kafa genişliği, şöyle önden baktığımızda hayvanın kafa genişliği, kaşlı olması, yani ve eline mesela direkt çarpan hayvan buydu, değil mi?
Evet.
Şimdi form, tip, şekil her şey çok güzel.
Güzel.
Ben bu hayvanı sırf kanadı açık diye, evet, ayak renkleri yani dolu dolu her şeyi bana göre dolu dolu bir hayvan.
Ayak renkleri de çok güzel.
Ben bunun üzerinde kusur bulamadım. Şöyle Zaten kanat teleklerinden dolayı ben bunu direktmen
Bu zaten e, yarışmaya gitse doksan beş alacak bir hayvan diyebiliriz. Kanat tekleri açık. Bu da zaten bir kusur alır. Ya tavsiye alır diyelim.
şöyle bir şey.
Bir tavsiye alır bu.
Burada, burada benim gözlemim şu. Hakeme bağlı da iş değişebilir. Neden? Biliyorsun kanat telekleri tamamen beyaz olduğunda bundan daha yoğun. Yani şu siyahları da görmediğimizde bu hayvan istediği kadar iyi olsun alabileceği en yüksek puan doksan.
Evet.
Elemeye kadar götürür.
Evet.
Ama hakem bu hayvanın lan bu kadar iyi, bu hayvanın iyi derece alması gerekiyor derse yine esnetelim, doksan beş vermez bu kanat teleğine bence. Ben hakem olsam vermem. Ben hakem olsam doksan beş vermem ama gerçekten çöpe atılacak bir hayvan değil. Dolu dolu bir hayvan. Ee, ama biraz fazla beyaz. Ne diyorsun?
Yani tek tavsiye yazılır zaten. Bu, bu hayvana tek sayfayı şey tavsiye yazacağı için doksan beş görür bence.
Ben şimdi e, bugün mesela bir videoda onu da anlattım.
Başka bir şey yok yani bu hayvanın.
Hakem gözüyle baktığında
Şu da diyebilir. İbi biraz işte ikinci bir tavsiye olarak yazabilir.
üst, üç çizgi var ama dediğin gibi şu ortadaki etin fazla yüksekliğinden buna da tavsiye verebilir.
İki tavsiyede doksan beşi görür bu hayvan.
Ee, hakem kendini çöpe atmamak için bu hayvana doksan beş bana göre vermemesi lazım. Ama evet vicdanen baktığında abi acayip güzel bir şey ya.
Tabii burada hakem faktörü var. Şimdi ikimiz de hakemiz diyelim.
Heh.
Ee, sen bu hayvana doksan üçte bırakırken ben doksan beş verebilirim yani. Benim e, bakış açımla senin bakış açın farklı olabilir.
Şimdi Badi bana şunu anlat. Ben anlatıyorum arkadaşlar ama sen de zaten biliyorsun ki hani hem aynı eğitimleri aldık. Bazı konularda benden daha donanımlısın, daha da iyi takipçisin. Şimdi hakemler hayvanları nelere göre puanlıyor? Yani
Hakemler ilk önce hayvanı kafesteyken e, genel şekline yani ebatına bakarlar. Yani bu hayvan bir Brahma formuna sahip mi değil mi? E, e, doksan beş doksan altı puan verecekse ilk önce bunun ebat olayı dediğimiz yani büyük mü küçük mü ona bakılıyor. Ondan sonra bunlar hayvanların genel formu yani kafası, şeyi, e, gagası, kuyruk yapısı, kanat yapısına bakarlar. Bu şekilde bir puanlamaya geçiriyor bu hayvanlar.
yani şöyle bir şey var. Mesela biz ne yapıyoruz? Puanlamaya geçtiğimizde hayvan on tane hakem hayvan puanlayacaksa hepsini geziyor ve bir tanesi onun gözüne çarpıyor.
Tabii illaki orada.
Onun üzerine bir işaret bırakıyor. Buna sen de illaki denk gelmişsindir.
Evet, evet, evet.
Diyor ki benim bu hayvana yüksek puan vermem lazım. Neden? Hayvanı az önce sen mesela içeride daha güzel hayvanlar da vardı mesela.
Orada.
Renk, kanat, ibik yapısından.
Ama dikkatimizi çeken bu hayvan oldu.
Direkt bu çarptı.
Bunu incelediğimiz zaman da kanatlarının açık olduğu denk geliyor gözümüze.
Aynen öyle.
Yalnız içeride hani bundan daha güzel vardır illaki.
Kanatlılar da var. Şimdi bak ona da ondan da bir örnek alalım.
Evet, şimdi elindeki de en ufak gruplardan bir tane yavrumuz var. Şimdi bu hayvan hakkındaki görüşlerini alalım birader. Ne diyorsun buna?
Şimdi bu hayvan e, diğer hayvanı bıraktığımız hayvanından daha küçük bir hayvan. Yaş olarak onu anlıyoruz. Çünkü ebat kısmı çok şey küçük. Kanat kısmı ise bu hayvanın daha güzel. Yani yüksek puanlara gidebilecek bir hayvan bu. Tabii yaşını aldıktan sonra. Şu an genç bir hayvan. Diğerinki örnek veriyorum altı aylıksa bu dört aylık diyelim.
Aynen öyle.
Yani güzel bir hayvan. Maşallah var. Emrah Brahmaları çok güzel.
Şimdi ben incelediğim hayvanlar, mesela bu grup benim komple yarışmaya götürebilirim dediğim bir grup.
Tamam, güzel.
Evde puanladığımda ben bu hayvana, kendi hayvanımız olduğu için bazen acıyoruz. doksan beş, doksan altı deyip kestirip atıyoruz. Ama ben bunu hakem gözüyle değerlendirdiğimde bakmam gereken işte ibik yapısı. Mesela az öncekinin ibiği nasıldı? Bunun ibiği tam oturmuş şekilde.
Bunun ibiği daha güzel. Aynen, daha güzel.
Mesela az önceki tavukta kafa daha genişti. Bunda daha ince bir kafa yapısı var ama yukarıdan baktığımızda gözler gözükmeyecek.
Aynen.
Nitekim bunda da aynı şekilde. Elemelerimi kendi tavuklarımda şöyle yaptım. İyi yele, iyi kanat rengi, iyi kuyruk desenli kuyruk çatısı.
Öyle bir kombine kurdum diye.
Evet, göz rengi, gaga, ayak paça, renk. Bunlar yani hayvanımda bunları bütünledim. Öteki tavuğu da bunların arasına katmadım. O bir tane arada geziyor. Kanadı açık diye ben onu yargıladım. Bugün, bugün attım onu buraya. Neden? Dedim ki yani hayvanın üzerinde bana göre bir hata yok. Tek hata kanadında gördüm. Ben dedim ki bu hayvana damızlık yaparız. Şimdi buradan arkadaşlara, sen genetik olaylarını da biliyorsun. Kanat rengini siyaha döndürebilmek için neler yapılabilir? Bu konudan biraz bahset.
Ee, şey olarak bu hayvanın horozunu, tavuk elimizdeki tavuğun kanatları açıksa horoz kullanmamız gerekecek. Horozun da gene e, koyu renkli kanatları kullanacağız ki buradaki kanatların açık olan kanatları koyuya çevirsin diye.
Yani şu demek, anlattıklarından şunu anlıyorum birader.
Pigmenti daha yüksek olan hayvanı bu hayvana eşleştirmemiz gerekecek. Öyle söyleyeyim.
Yani hayvanın direkt kanadını açıp da oh bundan şampiyon çıkar diye bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Çünkü grupla eşlemeleri çok hayvanla yapıyoruz. Birebir eşleşsek şampiyonun soyunu devam ettirebiliriz.
Aynen öyle. Bizim en büyük hatamız zaten mesela az önce şimdi bu tavukla içerideki tavuk kardeş. Aralarında bir ay fark var. Şimdi bunun kanat teliği böyle siyahken, üzerindeki renk pigmenti daha koyuyken diğer tavukta kanat rengi çok açık kalmış. Bu neden olur?
İşte o ne oluyor? Şimdi hayvanı bir, yani kanadı açık olan hayvanı, tüylü kanadı koyu olan hayvanı birbiri arasında eşlediğimiz zaman black blue splash dediğimiz olay var ya.
Aynen.
Onu biz bu şekilde düşünebiliriz. yüzde ellisi koyu gelecek bu renkte. Koyu renk gelecek.
Diğer hayvanlarda yüzde yirmi beşi açık gelecek ya da orta şu kanatların yarısı şey olarak gelecek.
Aynen.
Beyazlaşmış olarak gelecek bize.
Yani bu muhabbetin
Yani bölünürlük, bölünürlük dediğimiz olay var. Onu sergilemiş olacak. Yani onu gözlemlemiş olacağız. Onun içinden de seçeceğiz tabii. Bu yıllar sürüyor yani bu tavuk işi. Bir anda şampiyon var. Şampiyondan şampiyon gelecek diye bir şey yok.
şimdi arkadaşlara daha önceden şampiyondan şampiyon çıkar mı diye bir video çekmiştim.
Hı hı.
Şampiyondan şampiyon hayvan çıkma ihtimali yarı yarıyadır her zaman.
Evet.
Kesin çıkar diye bir tabir kullanamıyoruz.
Yok.
Çünkü elimizdeki grubun tamamı şampiyon hattı ve şampiyon soyundan gelmek ki devam ettiriyoruz.
Değiştirmen gerekiyor. Evet.
Dikkatimi şu çekti. Çok iyi tavuk verebiliyor ama bir o kadar güzel horoz vermeyebiliyor. Ben yılların tecrübesinden buna da yola çıktım. Şimdi bu senin kanalına atacağımız videoda da hem arkadaşlarımız bu konuyu birkaç defa dinlesinler, hem de sadece kanadından ya da ibiğinden ya da kuyruğundan yargılamamamız lazım.
Hayvanı yargılayamazsın. Çünkü bir bütünlük taşıyor bu hayvan. İbidir, kafasıdır, kuyruğudur, kanadıdır, paçasıdır. Paçasıdır, e, ayak rengidir.
Bu arada şeb şebap <laughs> bu arada Mehmet Özgan bana e, şebapları getirdi. Dur bak, bu kamerayı geri çeviriyor mu? Çeviriyor. Yok çevirmiyor, fotoğraf çekiyor. Ah be, senin cihazda çevirmiyor. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben kendime çeviremiyorum. Mehmet'in telefonu dandik. Ee, bana şebap getirdi. Dedi ki şebaplar uçmaz normalde dedi. Olduğu yerde kalır dedi. Bir saldık, yarım saattir şebap kovalıyoruz mahallede. Dedik boş ver, şebaplar geleceği zaman gelsin. Biz dedim tavuk anlatalım arkadaşlara. Ee, ben kendimi göstermedim bu videoda. Kendimden bahsedeyim. Burada zaten e, kümesimizden bizi sıkı takipçiler bilir. Ben Türkiye Brahma Kulübü Başkanı Emrah Bilgi. E, bu arkadaşımız da Mehmet Özgen. Tavuk Bilimi kanalındasınız şu anda. Kendisi Amerikana Kulüp Başkanı. Aynı zamanda Türkiye Brahma Kulübü'nün de yönetiminde başından sonuna kadar ve şu anda içinde olan bir kişi. Verdiğimiz bilgiler şebap, <laughs> şebap uçuyor, gelmeye niyeti yok ama bizimkiler çeker onu. Verdiğimiz bilgiler tamamıyla Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu'nun vermiş olduğu eğitimlere dayalı ve hakem asistanlığı da yapıyoruz hepimiz. Yakın zamanda inşallah eğitim, bu hakemlik belgesini de alacağız. Bu verdiğimiz bilgileri birkaç defa izlemenizi tavsiye ederim. Her yerde bulabileceğiniz bir bilgiler değil. Mehmet'im on dakikayı geçtik. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı arkadaşlara?
Yani bir hata, hayvanda bir hata varsa, yani hata da değil bu, tavsiyedir. Yani kusurdur diyelim. Bunun daha siyah olmasıdır. Yani tabii bu var diye bu hayvanı damızlık yapmama şansımız yok. Elimizdeki mevcut kanı koruma amaçlı kendimizi geliştireceğiz. Yani bu hayvanı eşleştirmen gerekiyor. Bunu eşleştireceksin. Onu eşleştirmen gerekmiyor. Eşleştirmeyeceksin.
Son bir konuyu daha sorayım. Birçok arkadaşımız bunu bilmiyor. Mesela ne dedik? Kanattan, kanat üzerinde yoğunluk verdiğimiz kanattan affedilemeyecek durumlar nedir onu anlat.
Şimdi kanatlar Şöyle söyleyelim. E, kanatları şöyle kalın olması, yani düzensiz bir kanat olması. Yani burası hepsi aynı giderken orta kanatların daha geniş olmaları şeyi bozar. Hayvanı bozar. Kanatları düzgün zaten taşıyamaz bu hayvan. Makas kanat dediğimiz olaya şey yapmasına sebep var. Yani kanat daha fazla yukarı çıkar. Şu olayı görürüz.
Az önceki dediğimiz gibi kanat teleklerinin düzensiz taşıması makas kanat yaptırıyor.
Ha. Ya makas kanat yaptırıyor. Aynen.
Bir de dışta taşıma olayı var değil mi?
Eksik olması bile aynen eksik olması bile bu kanadın yukarı çıkması demektir.
Aynen öyle.
Yani çünkü bu kanadın ağırlığı burada toplamasına sebep oluyor. Eğer hayvan çekti, kanat hafifse yukarı gider bu kanat.
Bir de şu olay var.
Yukarı gittiği için makas oluyor.
E, kanadı açtığımızda bazı tüylerin bu şekilde dönük olduğunu görüyoruz.
Ha, o ona biz frezi tüy diyoruz.
Bu
Yani kıvırcık tüy, dönmüş tüy.
aynen.
Bu kanat tüyü düzken bir tanesi aradan iki ya da iki tanesi dön, yani dön, dönükse böyle dön, dönmüş tüyler vardır kanatta.
Aynen.
Onları gördüğüm zaman damızlık olarak tercih etmemiz gerekiyor. O zaman kullanılmaz.
Direkt eleme sebebi zaten.
Direkt eleme. Bir de şu olay var. Kanatların birbirine üzerine binmiş şöyle taşınması.
Dışarıda taşıma olayı var.
Yok, dışarıda, kanadı dışarıda yani. Normalde içe girmesi gerekiyor. Bu hayvan dışta taşıyorsa bunu kullanmayacağız. Bu çünkü genetik bir olay.
Aynen öyle.
Bu şöyle oluyor hatta. Şöyle gösterelim. Hayvan bu şekilde taşıyor. Şöyle.
Aynen. Doğru.
Bu şekilde taşırsa bu da bir genetik olay. Yani hayvandan sonuç bekleyemeyiz. Şu da olabilir. Resimde gördüğünüz hayvan kanadı böyledir.
Aynen.
Bu şekildedir. Yürüdüğü zaman belki dışarı bizim tarafımızdan, yetiştirici tarafından hamle yapılmıştır. Hayvan bu şekilde taşıyabilir. Tabii o resmi yargılamamak gerekiyor.
Aynen doğru. İyi nokta.
Canlı olarak elinize alıp bakmamız gerekecek. Yani düz mü şey mi, e, doğru pozisyonda mı değil mi diye bakmamız lazım.
Zaten yarışma alanında hakemler kanatlara bir şans veriyor. Doğru mu?
Evet, evet.
Yani
Hakem bakıyor zaten, bunu çekip bırakıyor. Toplamasına bakar kafeste.
evet.
Kanadı nasıl topluyor.
Bu şekilde topluyor.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Bazen böyle hayvan bunu iyi toplayamadığından aradan böyle bir tüy çıkıyor. Arkadaşlar buna direktmen makas kanat diyor.
Yok, onu şey yapamazsın yani. Görmen lazım, kanadı açman lazım.
Hakem aynen açtığında bu sıralama önemli.
Ha, şunu düşünebilirler. Şunu düşünebilirler. Geçen de başımıza geldi. Hayvanın üreticisi şey dedi bize. Hayvan dedi tüyde. Tüyde olunca tamamen kan-, burada kanatların eksik olduğu anlamına geldi benim için.
Hmm.
Daha doğrusu bu hayvan böyle taşıyordu.
Aynen.
Çünkü ertesi gün dedi resim atacağım. Bir resim attık. Aha, bir bakıyoruz. Burada üç tane kanat var. Geri kalanı yok.
Aynen öyle. Doğru.
Şeyler yukarıda kalmış. Kanadı tabii tam ağırlık vermiyor. Yukarı çıkıyor. Hayvan tamamen şey olarak.
Yani burada hayvanı yine söyleyelim bir noktadan çöpe atmamak gerekir.
Tabii.
Ha bazı noktalar var az önce anlattığımız kanat hataları gibi. Böyle noktalardan da evet hayvanı devre dışı bırakabiliriz. Umarım faydalı bilgiler olmuştur. Ee, nereden geldin sen şimdi buraya?
Ben Amasya.
Amasya'dan çıkıp bize ziyarete geldi. Aynı zamanda e, şebap kaçırmaya geldi. Şebapları da şöyle uzaktan. Bu arada ikisi de bacada. E, uzakta gösteremiyorum ama şebaplarımız da orada hediye getirdi. Hatta sekiz bin liralarda falan muhabbet yapmıştık. Kaçıncı dedim para pul yok sana. Velhasıl kelam böyle bir durum oldu. Biz de dedik ki video çekelim sizlere faydalı olsun. Umarım sizlere faydalı bir video çekmişizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şu bu, şu bu izlemiş olduğunuz video Tavuk Biliminin kanalında. Ee, bu kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mehmet'im son söyleyeceğin sözü alalım.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Eyvallah.